Türkiye'de esnaf teşkilatları içinde bir ilke imza atıldı. Esnaf sanatkarların ve teşkilatların hem taleplerinin hem de sorunlarının daha fazla duyulması için yeni bir adım atıldı. İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından hayata geçirilen İESOB T V'nin ilk programının konuğu Birlik Başkanı Yalçın Ata oldu.
İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Türkiye'ye örnek olan projeleri hayata geçirmeye devam ediyor. İşte bu program, bu stüdyoda bu örnek projelerden bir tanesi.
Necil Civelek'in sunduğu Başkanlar Konuşuyor programında esnafların görüş, beklenti ve sorunları konuşuldu. Ata hem esnafın kendisine yönelttiği mesajları dinledi hem de yerel yönetimlere dair mesajlar verdi.
iki yüz otuz bin, Türkiye'nin en büyük, ikinci büyük birliğiyiz biz. Onun için bizim de tabii ki en doğal olarak haklarımız var. Belediyelerde, tüm belediyelerimizden otuz ilçemiz var. otuz ilçemizden de esnaf masası istiyoruz. Bu olmazsa olmazımız, esnaf teşkilatının olmazsa olmazı. otuz ilçemizden otuzundan da esnaf masası istiyoruz. Meclislerde, e, yerel belediyelerin meclislerinde biz temsil edilmiyoruz. Neden? Görevli arkadaş istifa edecek e, meclis üyesi olmak için. Seçilemedi, geriye dönme şansı yok. Bunları hep yaşadık. Onun için e, bu saatten sonra bizden oy istemeye gelen belediye başkan adaylarımız bize e, temsil hakkı sağlamazsa e, biz onlarla olamayız.
S S K ve Bağkur emeklilerin maaşlarındaki eşitsizliğe dair konuşan Başkan Ata, esnafın yaşadığı sorunları aktardı.
Biliyorsunuz işveren dokuz bin günde Bağkur'dan emekli oluyor. Yanında çalıştırdığı arkadaş yedi bin iki yüz günde emekli oluyor. Yani bu arkadaşın sigortasını biz ödüyoruz. Tüm masraflarını biz yapıyoruz. Yanımızda çalışan arkadaş yedi bin iki yüz günde emekli oluyor. Ben işverenim. Vergisini ben ödüyorum, sigortasını ben ödüyorum, her şeyini, mekanın her şeyini ben ödüyorum. Maalesef ki ben dokuz bin günde emekli oluyorum. Şimdi sırada dokuz bin iş gününü yedi bin iki yüz iş gününe düşürmelerini bekliyoruz.
Konunun takipçisi olduğunuzu biliyoruz.
Esnaf, esnaf bu konunun takipçisi. Yüzlerce, binlerce yazan arkadaşımız var. Biz de onların temsilcileri olarak bu konuyu asla peşini bırakmayacağız.
yirmi üç yılın açığını kapatacağız diyen Başkan Ata, Birlik Otel'e dair bir müjdeyi de izleyenlerle paylaştı.
Esnaf teşkilatı görev bekliyor, hizmet bekliyor. Onun için e, o yirmi üç yılın açığını kapatmak için buradayız. Önümüzdeki süreçte İzmir Teşkilatı ve ilçelerimizle beraber faydalanacağız. Bu yatırım yapalım. Çok farklı beş yıldız ayarında bir otel yapmayı düşünüyoruz. Bütçemiz de buna mevcut.